Yakup!
Demiştim sana, neden geldin?
Bilmem. Öyle esti aklıma. Göreyim. Bir daha konuşalım dedim.
Görecektiniz deveyi. Timur abi girişince ağlamaya başladı.
Yok be!
İşte, sor.
Sizler vurmadınız mı?
Ehemmiyetsiz, öbürlerinden sıra kalmadı.
O Timur canavar diyorum, geçen yazda iki kişiyi kafa kafaya vurduydu.
Bir de araba kullanıyor, hey yavrum hey! Böyle bir çaktım arkadaş, feleğini şaşırdı hani.
Davul bile dengi dengine, aptal keçi!
Affettin mi beni?
Çoktan.
Ne şımarık çocukmuş, dedim mi?
Dedim.
Ama çarçabuk büyüdü mü o çocuk?
Büyüdü.
Oyun oynamıyor artık. Biliyor musun?
Biliyorum.
Başka bir emriniz?
İnanamıyorum.
Gökteki yıldızı tutmuş gibiyim.
Üzmek istemezdim ama mecburdum. Dayak da para etmedi o Yakup denen Hanzo'ya. Bakın saat kaç? Belma gene ortada yok. Aradım, Yakup da plajda yok. Bana göre hava hoş. Ama sizler için, Belma için.
Ay!